Tayyip Erdoğan gidici arkadaşlar. Kemal Özkiraz'ı, FETÖ'cüleri, öbürü öbürü yaptıkları anketlerin tamamında AK Parti'yi barajın altına indirmemişler, ona şükredelim. Yaptıkları hesap nasıl bir hesapsa fındık kadar aklı olmayan kişiler bile bunların yalan anketlerle karşımıza çıktığını görüyor. Yani AK Parti eriyor, Tayyip Erdoğan gidici. Ulan neye göre konuşuyorsun? C H P'nin oyu yüzde elliye mi çıktı kardeşim? Yo, yüzde yirmi iki. E İYİ Parti o da yüzde on üç. Peki nerede abi bu Tayyip Erdoğan nasıl gidiyor? Kim götürüyor? Canan Kaftancıoğlu da çıkıp diyor ki seçimle diktatörü göndereceğiz.
Genel başkanımızın sizlere sunduğu imkanlar ve sizin genel başkanımıza, partimize oluşturduğunuz ve arttırdığınız enerjiye güvenerek belki de dünya tarihinde bir ilki başaracağız. Demokrasi yoluyla bir diktatörü bu ülkeden göndereceğiz.
Diktatör kadar başına taş düşsün seni ya. <laughs> Bir de seçim diyor ya. Demokrasiyle, ulan demokrasinin olduğu ülkede diktatör olmaz bir kere ya. Bakın size bir video izleteceğim. Milletin Tayyip Erdoğan sevdasını gözler önüne seren bir video. Yaşlı bir kadın sokakta yürüyor. Orada Tayyip Erdoğan'ın afişi var. Bakın Allah aşkına. Bu kadar güzel anlatılır mı? Yani bütün kelimeler kifayetsiz kalır bu görüntünün karşısında. Bir izleyelim arkadaşlar. Millet Tayyip Erdoğan'ı niye seviyor? Niye vazgeçmiyor? Bunlardan birisi bu sabah çıkmış diyor ki Tayyip Erdoğan diyor son zamanlarda attığı adımlarla güzel şeyler yapıyor. Ne yapıyor kardeş? Bugüne kadar eleştirdiğin, bu kadar lan dediğin Tayyip Erdoğan'a lan diye hitap etti bu soytarı. Şimdi diyor ki işte Mısır'la bir bağlantıları var diyor. Herhalde orayı çözecekler diyor. Suriye orayı da çözüyorlar. Tayyip Erdoğan diyor bir devlet adamı gibi hareket ediyor. E devletler arasında barış da olur, kavga da olur diyor. Önemli olan barış sağlamak diyor ve seçime yatırım yapıyor diyor. Şimdi bunlar tabii yalan konuştukları için, yalancı oldukları için Tayyip Erdoğan her geçen gün biraz daha üstüne koyuyor. Bakın Türkiye'deki şartlar çok kötü. Türkiye'deki ekonomi partisi var ya, bu mevcut partilerin tamamının canını yakacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Yani bir çözüm üretmeyen bir muhalefet, öbür tarafta ekonomik sıkıntılar konusunda yeteri kadar adım atmayan iktidara. Bunların hesabını millet gelecek mecliste soracak. Ama millet bir takım şeyi görüyor. Bakın tarım kredi kooperatiflerindeki indirimleri millet girdi, kuyruğa girdi ya kuyruğa. Yani Sözcü gazetesi manşet atıyor. Diyor ki indirim değil bindirim.
Sağ tarafta da bugün bu kadar alışveriş yapıldı diyor. Ya millet orada kuyruğa girmiş. Anlatıyor. Diyor ki ya vallahi Allah razı olsun diyor. Ucuzluk oldu diyor. Başka bir marketin etiketini geliyorlar diyor ki indirim değil bindirim. Kötü ekonominin çözümü konusunda bugüne kadar bir fikir belirtmedikleri için, bir çözüm önerisi getirmedikleri için işte sokaktaki kadın gidiyor Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafına sarılıyor, öpüyor. Başka bir şey anlatamıyorum yani kadını görüyorsunuz. Çünkü güven veriyor. Muhalefetin sıkıntısı güven vermemesi. Güven verse bu millet Tayyip Erdoğan'dan vazgeçer. Abi hizmet diyor. Ya evet ekonomi kötü ama bir takım hizmetler var. Ya bu hizmetler yirmi yıl boyunca yapıldı. Sen ne iş yapıyorsun kardeşim? Sen ne hizmet yapıyorsun? Şimdi İzmir'e gidiyorsunuz. İzmir'de sular kesilmiş. Millet isyan ediyor. Ya benim suyum yok diyor. İşte yine geçmişteki gibi dışarıdaki çeşmelerde kuyruğa girmişler. İzmir Belediyesi ne yapıyor kardeşim? Yaptığı şey ne biliyor musunuz? Bir kadını bir ormana götürüyorlar. Yanında birkaç tane saz arkadaşı ve abi hizmet diye bunu bize yutturuyorlar değil mi? Hizmet diye bize bunu sunuyorlar ya. Müzikmiş, sanatmış. Abi böyle sanat mı olur ya? Milyon dolarlar akıtıyorsunuz. Sanat diye bize sokuşturduğunuz şey bir kadın ormanın içerisinde kendini yuvarlıyor. Şimdi bu sanat mı Allah aşkına? Bu sanat mı? Bu hizmet mi? E şimdi sen bunu yaparsan kardeşim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi de aynı hizmeti yaptı biliyorsunuz. Hizmet diyorum. Parantez içerisinde kocaman bir ünlem koyuyorum. Hizmeti sen böyle sunarsan tabii ki bu kadın veya bu millet Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmez. Geçmez kardeşim. Çünkü güven veriyor. Çünkü çözüm önerisi sunuyor. Çünkü çıkıp diyor ki biz bu işi çözeceğiz kardeşim diyor. Çözeceğiz diyor. Bir tarafta Ukrayna, bir tarafta Rusya, bir tarafta Amerika, bir tarafta Suriye. Yani gecesini gündüzüne katıp çalışan bir adam çıkıyor diyor ki kardeşim indirim yapacaksınız, indiriyorlar. Ben bu milletin sıkıntılarını bitireceğim diyor. Muhalefet ne diyor abi? Muhalefette Soner Yalçın'ın dediği gibi sabah Tayyip Erdoğan, akşam Tayyip Erdoğan. Gece Tayyip Erdoğan, sabahın köründe Tayyip Erdoğan. E güven vermiyorsun. Tayyip Erdoğan'dan başka senin bir derdin yok mu kardeşim? Yok mu? Bir şey anlat, bir şey sun, bir çözüm önerisi getir. Millete güven ver, vermiyorsun. Parmak sallıyor. Geliyor gelmekte olan. Abi milletin karnı buna doymuş, millet bunu yemiyor. Sen yıllarca aynı şeyi söyledin. on bir seçimde kaybettin. Başka bir şey söyle kardeşim.
Başka bir şey. Tayyip Erdoğan takıntısından vazgeçtim dedin. Bir daha Tayyip Erdoğan'ı konuşmayacağım dedin.
Gittiğim hiçbir yerde ne Erdoğan'ı ne de partisini konuşacağım.
Üç gün dayandı. Üç gün. Üç gün dayandı sonra Tayyip Erdoğan. Sonra kaçacak. Nereye kaçıyor Tayyip Erdoğan? Kaçacak kardeşim.
Belgeler elimizde. Para akışlarının hepsi elimizde. bir milyar lirayı şıp diye transfer ediyorlar Amerika'ya. Gelelim Amerika'ya kaçmaya hazırlananlara. Yeni iktidarın sizi orada rahat bırakacağını mı düşünüyorsunuz? Vallahi çok fena yanılıyorsunuz. Erdoğan çık söyle. Bu para gönderdiğin paravanın başında senin ailenden kim var? Çık söyle. Aileden kim gönderiyor bu paraları? Onlar kaçacakları yerin yolunu yaparken senin gidecek bir yerin yok.
Sözün özü, ormanda sürünen bu kadını millet gördüğü zaman parasının nasıl çarçur edildiğini görüyor ve dönüp bu kadın gibi Tayyip Erdoğan'a sarılıyor, sokakta sarılıyor ve bir umut olarak görüyor. Umudunu kaybetmiyor. Çünkü Tayyip Erdoğan güven veriyor ona. Bunu ben söylemiyorum. Bunu sokakta kime konuşursanız konuşun. Ya ne olacak bu memleketin hali? Abi Tayyip gitsin mi diyorum? Gitsin. E kim yapacak? Ha dur. Yok, kimse yapamaz. E abi niye Tayyip gitsin? Ben şimdilik öyle düşünüyorum. Peki günü geldiğinde ne düşüneceksin? O zaman karar vereceğim işte. O zaman karar vereceğim. E ver. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbi ya. Ya şu Allah aşkına ya sanat diye bizim önümüze getirdiklerine bak. Bunlar milletten öyle uzaklaşmışlar ki bakın geçen gün size söyledim. C H P'li bir belediye başkanı konserde Gülşen denilen sanatçıya diyor ki biraz daha soyun diyor. Biraz daha soyun ya. Niye soyunmuyorsun? Gülşen de gazı alıyor abi. Soyunması yetmiyor. Sonra geliyor kendisini izlemeye gelen insanlara bipnelerin bayrağını sallıyor. Millet isyan ediyor. Sen ne yapıyorsun ya? Biz burada böyle bir şey yok. Biz seni dinlemeye geldik diyor. Utanmadan çıkıyor, utanmadan, sıkılmadan yallah gidin hadi. Hadi yallah gidin diyor. Milleti kovuyor konserde. E böyle bir şey var mı abi? Bunlar bu şekilde milletin değerleriyle oynadıkları zaman bu kadın Tayyip Erdoğan'dan vazgeçer mi ya? Vazgeçer mi Allah aşkına? Emel Sayın'ın yanında kocası abi pembe etek giymiş poz veriyor. Oh ne güzel. İyi Partili bir tane vardı. O da gitti gövde gösterisi yaptı bipnelerle. Baba sizin işiniz bu değil ki ya. Siz bize bir çözüm getirin. Siz bize bir şey sunun. Sunmadığınız zaman da işte böyle kadın Tayyip Erdoğan'la sarılır, öper, koklar, ondan vazgeçmez ve iddia ediyorum önümüzdeki seçimlerde de vazgeçmeyecek. Başka da söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Ne diyeyim ben bunun üzerine, bu fotoğraf, bu görüntü üzerine, bu video üzerine. Hadi ben sizi bir kez daha bu videoyla baş başa bırakıp aradan çekileyim, yorumları size bırakayım. Hadi eyvallah, görüşmek üzere.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.